Pastacı Zehra Ozdemir ile yaptığımız çok özel röportajımız sizlerle.
Şu anda pastacılık alanında hizmet veren Zehra Hanım'la birlikteyiz. İlk önce kendisini, daha sonrasında da firmasındaki vermiş olduğu hizmetleri kendisinden dinleyeceğiz.
Adım Zehra Ozdemir. 18 senedir İsviçre'de yaşıyorum. Evde iki çocuk annesiyim. Yaklaşık 7 senedir profesyonel olarak 5 senedir bu sektördeyim.
Çok güzel. Firmanızın kuruluş hikayesini sizden dinleyebilir miyiz Zehra Hanım? Bu serüven nasıl başladı?
Öncelikle anneyim, evde yaparak başladı. Daha sonra eşim ve arkadaşlarım neden bunu biraz daha ilerletmiyorsun dediler. Öylelikle de iş dost sonrasında da böyle bir şeye giriştim.
Çok güzel. Firmanız bünyesindeki vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir? Müşterileriniz bu kapıdan girdikten sonra sizden ne tür hizmetler alabilirler?
Öncelikle doğum günü, söz, nişan, nikah, organizasyon olarak ve de pasta, catering bunlar mevcut.
Çok güzel. Müşteri kitlenizi genellikle kimler oluşturmakta?
Genellikle doğum günü üzerine çalışıyorum. Çocuklar oluyor. Daha sonrası söz ve nişanlar oluyor genelde.
Hizmet ettiğiniz bölgeler nerelerdir? Hizmet bölgelerinizi detaylandırabilir misiniz?
İsviçre içinde Almanya olabilir, Avusturya olabilir. Buralarda hizmet verebiliriz.
Çok güzel. Kalitenin memnuniyet getirdiğini düşünenlerdenim. Müşteri memnuniyetini dinleyebilir miyiz? Sizlere olan geri dönüşlerden bahseder misiniz?
Yaptığım pastayı bir kerelik değil. O yüzden kesinlikle ileriye dönük çalışıyorum. Yani ilk yiyen müşterim bunu kesinlikle bu doğum günü olabiliyor. Sonrasında söz yapıyorlar. Sonrasında bu böylece devam ediyor. Ta ki torunları olana kadar. <laughs>
Programımız yurt içinde ve yurt dışında sizlerle buluşmaya devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.